Geliyorlar. Sevgili Umut Sülünoğlu ve Uğur Önür sizlerle.
Efendim herkese iyi akşamlar diliyoruz. Merhabalar. Teşekkür ederiz. Bu soğuk havada bile olsa bizleri burada yalnız bırakmadınız. Ayaklarınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizleri sizlerle buluşturan sevgili belediye başkanımız Necati Bey'e, yardımcısı Yakup Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Ve sonra bizleri bağırlarına basan sevgili dostlara, sevgili arkadaşlarımıza, yani Kaman halkına çok çok teşekkür ediyoruz. Ve dostlarıma ve bizlere şöyle bir kocaman bir alkış alalım ve başlayalım istiyoruz. Aşk Kaman'da yaşanıyorla başlayalım mı? Ne dersiniz? O zaman herkesten istisnasız tempo bekliyoruz. Hazır mıyız? Gönder Cemal gelsin. Tempo! Aşk Kaman'da yaşanıyor güzelim. Kaman bana, ben kamana özelim. Senin ile kırşehir'e gidelim. Hayatı güzel devam ediyor. Eskinin akşamları bir başkadır. Çılgınca düğünler bize yaşadır. Senin ile rotam yeni aşkadır. Hayatı güzel devam ediyor. Sevmek lazım, sevmek lazım, görmek lazım, görmek lazım. Havamızı bozmayalım. Sevmek lazım, sevmek lazım, görmek lazım, görmek lazım. Havamızı bozmayalım. Alkış, tempo. Aşk Kaman'da yaşanıyor. Gelsin ses. Bravo. Vallahi öyle. Kırşehir'e gidelim. Hadi bir daha hep beraber. Aşk Kaman'da yaşanıyor güzelim. Kaman bana, ben kamana özelim. Senin ile Kırşehir'e gidelim. Hayatı güzel devam edin. Hadi Uğur döktür çal.
Nihat, kemaneye biraz ayar ver şöyle, duyalım sesini. Bravo kardeşim. Şimdi hep beraber alkış, tempo. Ben kendime çok özelim, kime ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öylece kaldık vallahi, biz de kaldık. Sıkıntı var burada. Biz buraya gelişimizin 3. senesi, artık öğrenmemiz lazım. Diyoruz ki ben kendime çok özelim, biz de kime ne diyoruz biz? Sonra siz diyorsunuz ki kime ne? Sonra sana ne diyoruz, siz sana ne diyorsunuz? Sonra bana ne diyoruz, bana ne diyorsunuz? Anlaştık mı? Ses gelsin, anlaştık mı? Bravo. Bravo. Son 2, 3 ve ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne? Alem öyle böyle demiş, bana ne? Hayatı güzel yaşayın, işte bu. Bir daha yaptık. Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne? Alem öyle böyle demiş, bana ne? Hayatı güzel devam ediyor. Aşk kamanda yasanıyor güzelim. Kaman bana, ben kamana özelim. Seninle Kırşehir'e gidelim. Hayatı güzel devam ediyor. Aşk kamanda yasanıyor güzelim. Kaman bana, ben kamana özelim. Seninle Kırşehir'e gidelim. Hayatı güzel devam ediyor. Hayatı güzel devam ediyor. Hayat güzel devam ediyor. Efendim, nasıl, sesimiz güzel geliyor mu? Öncelikle sesimizi sizlere güzel getirmesini sağlayan sevgili ses düzeni çalışanları arkadaşımıza, başta Nihat kardeşimize, herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bir kocaman bir alkış gönderelim onlara. Bu güzel sahneyi kuran ekibe de kocaman bir alkış gönderiyoruz efendim. Kısacası emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar. Bugün sabah geldik, bir klip çekimimiz oldu. Bu klip çekiminde de sağ olsunlar Herkes bize çok yardımcı oldu. Bunun için tekrar tekrar emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Hatta ilerleyen dakikalarda klip parçamızı yayınlayacağız ve sizlerden de güzel, coşkulu bir katılım isteyeceğiz efendim. Şimdi türküler söyleyelim birazcık. Olur mu efendim? Biraz ses gelsin ya, alkış gelsin ya ses gelsin. Anlamıyoruz ya. Şöyle ısınalım. Evet soğuk. Biz de montları çektik ama hadi türkü söyleyelim birazcık.